Efendim selamlar. Bu videoda üretkenliğini maksimum seviyeye çıkaracak birkaç tane alışkanlıktan bahsedeceğiz. Üretkenliğini maksimum seviyeye çıkarmaktan bahsederken harbiden maksimuma çıkarmaktan bahsediyorum. Yani bu o gördüğün clickbait videolardan vesaire değil. Tamamen maksimum seviyeye taşıyacağız üretkenliğini. Örnek olması açısından dün deprem oldu. Raflarım falan yıkıldı. Ve bugün uyandım. Bunları yerleştirdim. Şu anda da bu bugün çektiğim benim dördüncü video. Dördüncü video. En kötü günümde bile, yani her şeyimi kaybetmişken, bu mikrofonu bile kaybetmişken bugün 4 tane video çekebiliyorum. Ve hatta birkaç tane daha çekeceğim gibi duruyor. Ama diğer insanlara bakıyorsun mesela YouTube, sözde YouTuber olan <laughs> içerik üreticisi. Adam gidiyor haftada bir tane video atıyor. Sonra üşeniyor, o hafta atmıyor falan. Ya çok zor iş ya atmak falan filan. Bugün çektiğim dördüncü video. Ve bunu yaparsan da sonuçlarını kısa bir sürede görüyorsun. Kısa bir sürede kanalın da büyüyor, kısa bir sürede kitlen de büyüyor, kısa bir sürede kazancın da artıyor. Çünkü üretiyorsun. Çünkü devamlı bir şeyler ortaya koyuyorsun. Devamlı bir şeyler ortaya koyduğun için de bunun karşılığını her türlü alıyorsun. Bu her iş için böyledir. Sınav senesi bakarsın insanlar gider gündelik işleriyle çalışır, şöyle yapar, böyle yapar. Aman o kadar çalışmayayım, şey yapmayayım. Sonra bir tane eleman gelir. <laughs> O, şimdi sövmek istemiyorum ama, sövmek de istiyorum ama o işte her yerde vardır. O yavşaklar son 3 ay gelir. Nereden çıktığı belli olmaz bunların. Son 3 ay gelir, bir yerden gelir oğlum. Spawn olurlar. <laughs> Son 3 ay sıfırdan <laughs> TYT'den başlayıp, bilmiyorum son 3-4 ay sıfırdan başlayıp adam ilk 10.000'e gider, bir daha da görmem hayatım boyunca. Yani bu adamlar nereden geliyor bilmiyorum ama yani bunlar var. Yani hayatta çoğu yerde var, hani görmüşsündür. Adam çalışmıyorum çalışmıyorum der. Bir anda dehşet bir sıralama yapar veya dehşet bir şekilde başka bir şey yapar, başka bir şeyde başarı gösterir. Her şeyde olabilir bu. Bu yavşakların da taktiklerini konuşacağız şimdi. Bu adamlar niye başarılılar? Bu adamlar niye bir anda hani biz mal mıyız? Bir yıl çalışıyoruz, sonucunda zar zor bir şeyler elde ediyoruz. Bu adamlar geliyorlar, <laughs> ortalıktan tamamen spawn oluyorlar. Yapıyorlar, gidiyorlar. Bir daha da görmüyoruz. Yani kötü bir haberim var. Evet, malız. Bu bir. İkinci olarak da iyi haberim. Öğreteceğim. Yani ne yapacağım, ne yapacağımız, ne yapmamız gerektiğini öğreteceğim. Merak etme. Öncelikle senin anlaman gereken şey beyin puanı denilen bir şey var. Tamam mı? Bu beyin puanı çok önemli bir şey. İyi çalışanla kötü çalışan arasındaki farkı belirleyen asıl kıstas burası oluyor. Asıl farkı ayıran şey tamamen bu oluyor. Başka da bir şey değil. Bu beyin puanı artırabildiğimiz bir şey mi?
Yani kısmen. Sabah uyandın, senin örneğin 200 tane beyin puanın olsun. Tamam mı? Örnek olması açısından tamamen sallıyorum. 200 tane beyin puanı var. Ama örneğin meditasyon yapsaydın, hayatına dikkat etseydin, spor yapsaydın bu beyin puanın kalkarken 300 falan olabilirdi. Uykuna dikkat etseydin, 8 saat uyusaydın. En çok da uykuyla alakası var bu beyin puanının. 8 saat ve fazlası uyursan, 8,5 saat, 9 saat falan yatakta kalırsan ki yatakta kaldığın süre asıl uyuduğun süre değil, asıl uyuduğun süre 8 saat civarıysa beyin puanın muhtemelen maksimum değerinde falan oluyor. <coughs> Ve uyandın. Uyandıktan sonra çok zekice bir hamle yapmaya karar verdin. Telefona bakmak. Açtın mesajlarına baktın, 10 puan gitti. Instagram'a girdin, 10 puan gitti. Başka artık insanlar günümüzde hangi sosyal medya platformlarını kullanıyor bilmiyorum. Onlara baktın. Kaydır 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 baktın bilmem ne falan. O sabah bir de şeye girdin. <laughs> Bir de üstüne çektin. Bitti ki oğlum, bitti zaten. Borca girdin. <laughs> Ya kalmadı ki. Ya kalmadı abi, kalmadı. Böyle yaparsan doğal olaraktan ya beyin puanın kalmadı. Beynini sömürdün şu anda bunları yaparaktan. Haliyle günün geri kalanında halin kalmadı. Ama onun yerine bir de beni ele alın. Sabah uyandım. Tamam, dün kötü bir gündü. Deprem oldu. Etraf dağıldı falan. Tamam ama yapabileceğim bir şey yok. Yani her şeyimi kaybetmiş olabilirim. Bunların aklımda düşünce olaraktan yer etmesine izin vermedim. Mesela açıp böyle Ekşi Sözlük'te deprem hakkında son girilen entry'leri falan okumadım. Son girilen yazarı falan okumadım. Onun yerine kalktım. Tamam yani oldu. Yapacak bir şey yok. Rafı düzenledim. Sonra buraya geldim. Tamam dedim, hani birkaç tane video kaydedeyim. Ve şu anda bu kaydettiğim 4. video. İlk başta bunu yaparken huzursuzdum. Ya yine deprem olsa, şey olursa vesaire. Ama şu anda yaptığım işten keyif alıyorum. Şu anda yaptığım şeyi seviyorum. Ve o şekilde içerik üretiyorum. Ve şu anda yaptığım şeyler hani ne kaldı gün olaraktan, geri olaraktan? Günün tamamını bitirdi neredeyse. Hani saat 12 daha öğlen bile olmadı. Benim sadece günün geri kalanına tek yapacağım şey spora gitmek. O kadar. Bir de keyfine biraz kitap okurum. Bu kadar. Gün bitti abi. Kendimi inanılmaz iyi hissediyorum. Gün bitti hani. Beyin puanımı istediğim şeyi kullandım. Burada yapman gereken şey beyin puanını istediğin şeyi kullanabilmen. Ama bunu yapman için öncelikle istediğin şeyi günün başına koyman lazım. Bak, günün başına koyman lazım. Ya günün başına ya da günün sonuna koyacaksın. Şimdi burada bana karşı çıkanlar olabilir ama günün sonuna koyarsa olur mu falan. Bak, bazı insanlar çok nadir ama çok nadir. Cidden tanıdığım için söylüyorum bunları. Çok nadir olsa da günün en geç saatlerinde en verimli şekilde çalışıyorlar. Ama çok nadir. Bak, kendini onlarla karıştırma. Muhtemelen değilsin böyle. Muhtemelen değilsin. Benim dediğim %1'in de %1'lik bir dilimi. Muhtemelen sen böyle değilsin. Sabah insanısın muhtemelen. Ben sabah insanıyım. Sabah 5.30'da uyanırım. Yapmak istediğim işin karşısına çıkarım. O işi tamamlarım. Ve ondan sonra giderim. Hani çünkü ben kendimde şunu fark ettim. Akşamı bir şey bırakınca pek de mantıklı kararlar almıyorum. Akşam pek de Mantıklı şeyler yapmıyorum. İşte açıyorum, çalışacağım falan diye. Video skripti falan yazmaya başlıyorum. Ondan sonra bir bakmışım birine mesaj atıyorum. Yani ama buradaki temel kısmı şu. Sabah en erkenden yaparsan bir şeyi veya en geç saatte yaparsan o saatlerde seni rahatsız edecek kimse olmayacak. O saatlerde kimse sana gelip mesaj atmayacak diye umuyorum. Yani gidip de 5'te mesaj atan arkadaşın yoktur umarım. Ama genellikle olmaz. O yüzden o saatlerde yap, tamam mı? Eğer üretkenliğini maksimum seviyeye çıkarmak istiyorsan bazı şeyleri hayatından çıkarmak senin için bir zorunluluk. Tamam mı? Bazı şeyleri hayatından çıkarmak senin için bir zorunluluk. Üretkenlik konusunda maksimum seviyede olan insanlara bakarsın. Mesela örneğin Mike Tyson. Adamın mesela o dönemlerde başarılı bir ilişkisi yok. Bir ailesi yok. Tek ailesi kendi koçu. Kendi koçu. Kendi koçu ona aile gibi davranıyor. Yani onun bildiği aile boks abi. Boks bu. Başarılı insanlara bakarsan onların aileleri de sevdikleri iştir. Sevdiklerine o kadar zaman ayıramazlar. Maalesef gerçek bu abi. Maalesef gerçek bu. Bazı şeylerden feragat etmek zorundasın. Başarılı mı olmak istiyorsun? Arkadaşının dışarı çıkmayacaksın. Hayır diyebilmeyi öğreneceksin. Yaptığın şeylerde disiplinli, kararlı kalabileceksin. Üretken mi olmak istiyorsun? Rutinlerin olacak. Ben bu sabah bunu yapacağım. O yüzden erken yatmam lazım diyebilmen lazım. Ben diyebiliyorum mesela bir ortamdan gitmem gerektiği zaman ya sabah kalkacağım erken saatte. O yüzden şu saate gitmem lazım diyebiliyorum. Ve arkadaşlarım da kaliteli insanlar oldukları için bana izin veriyorlar. Tamam işim var. Gidip de o diğer yavşaklar gibi ya kanka kal ne olacak ya bir şey olmaz bir şey. 5 saat uyusan ne olur falan filan demiyorlar. Çünkü kaliteli insanlar. Çünkü onların da planları programları var ve onlar da erken yatıyor yani haliyle doğal olaraktan. Onlar da bu kararıma saygı gösteriyorlar. Şimdi çalışan olaraktan iki tip çalışan türümüz var. Bunlardan bir tanesi yapıcı, öbürü de yönetici. Muhtemelen yapıcısın. Yönetici değilsin. Yönetici çok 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 nadir bir ihtimal yine dediğim gibi. Ama bu yöneticilerde bir ayrıcalık var. Bu yöneticiler gidip de telefonlarına bakabilirler çalışma esnasında. Çünkü yönetici dediğimiz kişi 5-10 kişiyi en az yöneten, 100 kişiyi yöneten, 1000 kişiyi yöneten ve o şekilde gelir sağlayan insanlar. Bu insanların telefonlarına bakmaları bir nevi bir zorunluluk. Bakmak zorundalar. Öbür yapıcı dediğimiz kısım da asıl bir işe odaklanan, tamamını veren, genellikle bireysel olan ki çoğunlukla bireysel olan ve bu sayede bir iş ortaya koyan bir çalışma insanı diyelim. Bu yapıcıların da çalışırken asla ama asla telefonlarına bakmamaları lazım. Asla. Çünkü çalıştıkları işe kendilerini tamamen vermeleri lazım. Ben mesela çalışırken telefonuma baksaydım ve şu anda mesela bir mesaj alsaydım. Şimdi telefona bakmak niye kötü? Onu tartışıyoruz. Telefonuma baksaydım ve mesajda arkadaşım bir sorununu yazsaydı. Ona görüldü atabilir miydim sence? Sence atabilir miydim?
Atamaz. Ona bu sorunu nasıl çözeceğini söylemek zorundaydım. Söylemek zorunda kendimi hissederim. Ve gidip o sorun hakkında konuşuruz. Yarım saat, bir saatimi alır. İşin sonunda arkadaşımın sorunu çözülmüş olur muhtemelen veya kendini daha rahatlamış hisseder. Ben de kendimi daha iyi hissederim ama videoyu çekemem. Ve ayrıca arkadaşımla konuşurken aklımda sürekli o videoyu çekmem gerektiği düşüncesi olur. O konuşmayı da kendimi tam olarak veremem. Onun yerine peki videoyu çekseydim, bir saat sonra mesajına dönseydim ve o şekilde cevaplasaydım ne olurdu? Videoyu bitirdiğim için arkadaşım mesajına çok daha iyi bir şekilde odaklanabilirdim. Ona çok daha iyi bir şekilde tavsiyeler verirdim. Ve yarım saat, bir saatte konuyu kapatmak yerine tüm gün boyunca konuşabilirdik o konuyu. Tüm gün boyunca o konuda ne yapacağını tartışabilirdik. Çünkü zamanım olurdu. Ama öbür türlü video çekmem gerektiği için ve araya bir şey koyduğum için, araya o mesajı koyduğum için o kadar fazla odaklanamaz. Bunu kötü bir şey olarak düşünmeni istemiyorum. Ama arkadaşım mesaj atmış, önemli falan filan. Olabilir. Olabilir. Ama o gün orada çalışıyorum. Benim planım bu. Çalışıyorum. Ondan sonra döneceğim. Ondan sonra döneceğim. Bak en kötü ihtimal şunu yap. Telefonda rahatsız etme özelliği var ya. Benim 7/24 açıktır. Bu rahatsız etme özelliği biri bir kez arayınca göstermiyor ama iki kez ararsa çalıyor. Eğer acil bir durum olan biri varsa zaten seni birkaç kez arar. Mutlaka haberin olur bundan. Sana acil durum olan biri mesaj atmaz. Seni arar, defalarca kez arar. Çoğu insan şöyle düşünüyor. Ya bildirimleri kapatırsam önemli bir şey olursa, önemli bir şey olan biri seni zaten arar. Kendini kandırma. Önemli bir şey olursa seni zaten defalarca kez ararlar. Mutlaka ondan haberin olur. O yüzden bildirimleri kapat, işine odaklan. İşin bittikten sonra onlara dön. İşin bittikten sonra onlara karşılık ver. Asıl yapman gereken işi yap. Asıl yapman gereken işi yapmadığın zaman hiçbir şekilde hani ortaya verimli bir şey koyamıyorsun çünkü. Örnek olması açısından mesela ben YouTube'da içerik üretiyorum, tamam mı? Sabah uyandım. Şu anda bu videoyu çekmek yerine açtım, yorum cevapladım, tamam mı? Ne olur? Tamam evet yani insan mutlu olur. Evet yorumlara kalp bırakıyorum, cevap veriyorum falan filan. Ama şöyle düşünün. Bir tarafım hiç video üretmesin. Sadece yorum cevaplasın. Bir tarafım da sadece video üretsin ve yorumlara bakmasın. Hangisi daha başarılı olur? Yani bence cevap gayet ortada. Video üreten tabii ki. Çünkü devamlı üretiyor. Çünkü burada asıl iş video üretmek. Yorum cevaplamak değil. Asıl iş ortaya bir şey koymak. Bunun sen de farkındasın. Asıl işin ortaya bir şey koymak olduğunu sen de farkındasın. O yüzden senin için öncelikli işi al abi karşına, tamam mı? Ve sadece onu yap. Hiçbir şeyin senin dikkatini dağıtmasına izin verme. Ancak işi bitirdikten sonra bak ona. İşi bitirdikten sonra bak.
Ayrıca sana verebileceğim bir diğer tavsiye, üretkenlik konusunda benim en çok işime yarayan tavsiye: Kahvaltı yapma. Bak bu konuda yine bir istisnai durumunu vereyim. Bazı insanlar tanıyorum hayatta. Bu adamlar açlıktan ölüyor bildiğin. Açlıktan geberiyorlar. Aç oldukları zaman hiçbir şeye kafaları basmıyor. Tamam, böyle bir insansan protein ağırlıklı olmak üzere sabah kahvaltısı yapabilirsin. Tamam. Ancak böyle bir insansan. Ama onun dışında kahvaltı yapmak sana sadece zarar verir. Kahvaltı yaptığın zaman vücudundaki hem hormonların seviyesi artıyor, hem o beyin sisi artıyor. Yaptığın işe odaklanamıyorsun. Ama boş bir mideyle çalıştığın zaman senin ilkel düşüncelerin, ilkel mekanizmanın harekete geçiyor. Örnek olması açısından geçmişte bir kabiledeyiz, tamam mı? Sen de ben. Kabiledeyiz ve avlanmamız lazım. Ne zaman daha iyi avlanırız? Karnımız aç olunca mı veya karnımız tok olunca mı? Karnımız tok olunca muhtemelen o işi erteleriz, değil mi? Ya karnımız tok zaten, hani kendimizi riske atmayalım falan, ama karnın aç olunca o iş için kendini riske atarsın. O işi gerçekleştirmek için ne koşulu olursa olsun yaparsın. Şimdi şey diyebilirsin ama şimdi açlıkla avcılıkla bunun ne alakası var? Gayet alakası var. Çünkü hala da biz geçmişten gelen genlerimizi taşıyoruz abi. O kadar değişmedik. Tamam, bir nebze değiştik. Evet, yani yeni cinsiyetler falan türedi. Tamam, yani o konuda yapacak bir şey yok ama sadece lafta var bunlar. Yani genel olaraktan lafta. Şimdi pek de linç yemek istemiyorum ama genel olaraktan lafta olan şeyler bunlar. Genel kısımdan bahsediyorum. İçimizde hala da aynı genler var. Hala da aynı genlerden devam ediyoruz. Ve özümüzü reddetmemiz lazım. O yüzden karnın aç bir şekilde çalışırsan, sadece denemeni istiyorum, tamam mı? Sadece dene. Karnın aç bir şekilde odaklan. O şekilde çalış. Olmazsa da eski düzene geri dönersin. Ben bunu yaptım. Hayatımın en verimli çalışmalarından birini ortaya koydum ve o şekilde devam ediyorum. Yıllardır. Yıllardır ben kahvaltı etmem. Kahvaltıyı çalışırım sabah 2-3 saat. Ondan sonra ederim. Ertelerim kahvaltıyı. Ve o zaman daha verimli çalıştığımı fark ettim. Yani genel olarak vereceğim tavsiyeler bu videoda bu kadardı. Umarım işine yarayan tavsiyeler olmuştur. O zaman ne diyelim efendim? Sonraki videolarda görüşmek üzere ve ne olursa olsun hayat yaşamaya değer. Kendine iyi bak. <laughs>